Kabe, Mekke'nin kalbinde duran, insanların Allah'a yönelişinin merkeziydi. Yıllar içinde sel baskınları ve zamanın etkisiyle duvarları yıpranmıştı. Kureyş kabilesi bu kutsal evi yeniden inşa etmeye karar verdi. Her kabile kendi gücüyle taş taşıdı, duvar ördü, büyük bir gayret gösterdi. Kabe yükseldikçe herkesin heyecanı artıyordu. Fakat sıra Hacerül Esved'in yerine konmasına gelince iş değişti. Çünkü bu şerefli görevi her kabile kendi üstlenmek istiyordu. Bu taşı biz yerleştireceğiz, diye diretince büyük bir tartışma çıktı. Öfke yükseldi, kılıçlar çekilmeye hazır hale geldi. Adeta bir savaşın eşiğine gelmişlerdi. Tam o sırada içlerinden biri, aramıza ilk giren kişiyi hakem yapalım dedi. Gözler kapıya çevrildi. Derken içeriye doğruluğu, dürüstlüğü ve güvenilirliğiyle tanınan Muhammedül Emin girdi. Daha o dönemde peygamberlik görevi başlamamıştı ama herkes onun adaletine güveniyordu. Onu görünce içlerine huzur doldu. Emin geldi, iş çözüldü dediler. Peygamber Efendimiz aleyhisselam tartışmayı dinledi. Sonra mübarek cübbesini yere serdi. Hacerül Esved'i onun üzerine koydu. Her kabileden bir kişi ucundan tutsun buyurdu. Hep birlikte taşı kaldırdılar. Kabe'nin köşesine geldiklerinde Resulullah kendi elleriyle Hacerül Esved'i yerine yerleştirdi. Böylece herkes bu şerefe ortak oldu, kavga engellendi ve gönüller birleştirildi. O gün Mekke halkı bir kez daha Muhammedül Emin'in adaletine şahit oldu. Daha peygamberlik başlamadan önce bile Allah, onu insanları birleştiren bir lider olarak hazırlıyordu. Hacerül Esved'in yerine konulması sadece bir taşın yerleştirilmesi değil, adaletin, hikmetin ve birliğin simgesiydi. Bu kıssa bize şunu öğretir. İhtilaflar kavga ile değil, adalette çözülür. Birlik ve beraberlik toplumun gücünü artırır. Güvenilirlik, insanı herkesin gönlünde yüceltir. Allah'ın Resulü, peygamber olmadan önce bile adaletin ve hikmetin en güzel örneğiydi. Videomuzu izlediyseniz, kanala abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.